Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve şefi'ina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak verdiği nimetlere şükreden, hayrını, hasenatını, ibadetini, taatını zamanında yapan, hatalarına, kusurlarına tevbe eden ve sevdikleriyle birlikte mesut ve bahtiyar bir ömür süren, sağlık, afiyet üzere yaşayarak kulluk vazifelerini yerine getiren kullarından eylesin cümlemizi. Amin. Mevla bütün geçmişlerimize, ölmüşlerimize, başta Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ve bütün sevdiklerine dua ve niyaz ediyoruz. Rahmetine, mağfiretine gark eylesin. Onların dualarını bize, bizim dualarımızı onlara ulaştırıversin. İnşallahü Teala. Evet, bir hadis-i şerif okuyacağız. Taberani'de geçen bir hadisi şerif. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri şöyle buyurmuşlar değerli kardeşlerim. İzâ kâne âhiruz zamâni kâne kıvâmu dînin nâsi ve dünyâhum etterahimu ve'ttenânîr. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Ahir zaman geldiği zaman, artık ahir zaman ne demek? Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ahir zaman peygamberidir. Ondan sonra peygamber gelmeyecek ve ona inen bu mübarek kitabımız gibi bir kitap herhangi bir kimseye inmeyecek. Biz ümmeti Muhammed de ahir zaman ümmeti olarak isimlendiriliriz. Tabi zaman geçtikçe bu ahirlik, sonluk daha da önem kazanıyor. Aradan 1444 yıl geçti. Sevgili Peygamberimiz dünyayı teşrif edeli.
Evet, 1400 küsür senedir hep ahir zamana doğru gidiyoruz. Zamanın sonuna doğru gidiyoruz. Dünya hayatı insanlık tarihi için bitiyor. Bitecek. Çünkü Allah böyle halk etti, kanun, kural koydu. Bu nizama uymak da bize kalıyor. Yüce Mevlamızın emri, fermanı, hükmü geçerlidir. O ne derse, o ne emrederse, o ne yaparsa o şekilde tahakkuk eder. İşte bu hadis-i şerif de bize ahir zamanda, ahir zamana daha çok yaklaştıkça başımıza gelecek, insanlığın başına gelecek önemli bir hadiseden bahsediyor. Ahir zaman geldiği zaman kâne kıvamu dinin nâsi ve dünyahum, insanların dünya ve dininin dayanağı, insanların en çok değer verdiği şeyler nelerdir? Etterahimu ve denaniru. Dirhem altın, gümüşle ilgili bir para ölçüsü. Denanir, dinar da altınla ilgili bir para birimidir. İnsanların en çok değer vereceği şey paradır, puldur. Altındır, gümüştür. Maldır, mülktür. Hakikaten bugüne parmak basıyor. Bu gittikçe de artacak. Bu durum şimdi şu anda biz yaşıyoruz. Her şey parayla oluyor. Paranın etrafında dönüyor. İnsanlar paraya çok değer veriyor. Ama bu durum ahirete doğru gittikçe, zaman daha da ilerledikçe daha fena olacak. Öyle anlaşılıyor. Allah bize verdiği imanımıza güç kuvvet lütfeylesin, imanımızın nuruyla yaşamayı nasip eylesin. Nasip ettiği ibadet yapabilme zevkini daha fazla lütfeylesin, daha güzel amel, ibadetler, hayır hasenatlar yapabilmeyi nasip eylesin. Kendimizi ancak böyle kurtaracağız değerli kardeşlerim. İlimle, ibadetle, zikirle, yapabileceğimiz hizmetleri yaparak biz kendimizi zarardan ve ziyandan kurtaracağız. Yoksa insanların gidişatı hiç iyi değil. İnsanların çoğu perişan bir vaziyette. Derdimiz para, pul. Başka bir şey yok. O onu kandıracağım, bu bunu aldatacağım. İşte fahiş fiyatlarla satacağım, daha çok kazanacağım diye bir merak, bir heves, bir yarış aldı gidiyor. Allah sonumuzu hayır eylesin. Bu çok kötü bir şey. Geliri olmayanlar için, az geliri olanlar için çok kötü bir şey. Çok büyük sıkıntılar var. İnsanlar hep yollarda dileniyorlar. Dikkat edin. Dilencilik çok arttı. Neden? İhtiyaç var. Bazıları belki onu meslek olarak yapıyorlar ama çoğu da muhtaçtır. Çoğunun da gerçekten ihtiyacı vardır. Onun için yapıyorlar. Evet, Allah devletimize güç kuvvet, milletimize birlik beraberlik, verdiği nimetlere de bereket nasip eylesin. Fakat faizle işlem yapıldığı için faiz bereketi götürür. Herkesin aldığı sattığı şeylerden bir faiz tahakkuk ediyor. Krediler faizle alınıyor, borçlar ödenmek için uğraşılıyor. Faiz dünyanın belini kırıyor. Paraların değerini düşürüyor. Ekonomik yönden insanlar zaafa uğruyor. Gittikçe geri gidiyor. Evet, kazananlar var güya sözüm ona. Tefecilikle, işte dün eczaneden ilaç almak için eczaneye gittim ki ben devamlı kullanıyorum bir tansiyon ilacı. Eczacı maalesef bu ilaç yok hocam dedi. Niye dedim? Her zaman öyle olmuyordu. Pahalanacakmış, fiyatlanacakmış. Onun için bu ilacı ithal edenler, elinde tutanlar bekletiyorlarmış. Eczanelere vermiyorlarmış. Hadi bakalım. Bunun adı nedir? Bunun adı ihtikardır. Bunun adı tefeciliktir. Bunun adı büyük günahtır. Allah akıl fikir versin. Çok kazanmakla insan çok şey sahibi olmaz.
İşte faiz kazancı, hak etmeden elde edilen kazançlar, bunlar kazanç sayılmaz. Bunların bedi bereketi olmaz. Yiyene sıhhat afiyet olmaz. Mutluluk getirmez. Bunları yiyen evlatlar hayırlı evlat olmaz değerli kardeşlerim. Onun için kazancın helal olması, alın teri akıtılarak kazanılması, evet, meşru kazanılması, hakkımız olanı alarak onu kazanç olarak elde etmiş olmak çok önemlidir. Hak etmediğimiz, başkalarının hakkı olan kazançlar helal kazanç değildir, meşru kazanç değildir. Onu yiyenin içenin hayrı olmaz, sağlığı yerinde olmaz, mutlu olmaz, sonu kötü olur, ahireti de perişan olur. Allah sonumuzu hayır eylesin. Allah milletimize, memleketimize, alemi İslam'a, bütün insanlığa yardım eylesin, merhamet eylesin. Bu gidişatı ben hiç hoş görmüyorum, açık söyleyeyim. Çünkü Resulullah Efendimiz buna işte okuduğum hadis-i şerifte parmak bastı. Ahir zamanda kıyamete yaklaştıkça insanların en çok değer vereceği şey dirhem ve dinardır. Yani paradır, puldur, maldır, mülktür diye söyledi. Bizi uyardı. Halbuki bizim ibadet etmeye, hayır yapmaya, mümin kardeşlerimizi sevmeye, selam vermeye, ziyaret etmeye, ilmine doğru, ilmine hürmet etmeye, ilmine, irfanına, yaşına hürmet etmeye ihtiyacımız var. Bunlar ibadettir. Hasta ziyaret etmeye, kabir ziyaret etmeye ihtiyacımız var. Bunlar çok sevaptır. Şimdi bunların hepsi gittikçe unutuluyor. Edep, haya diye bir şey kalmadı adeta. O gencecik kızlarımız, yavrularımız açıldıkça açılıyor. Bu neyin nesidir ya Rabbi? Evde bile böyle bir kıyafette dolaşmıyorlar belki. Evet, dışarıda o kadar üzülüyorum ki bir din adamı olarak, bir baba, bir dede olarak, bir ilim adamı, bir hoca efendi olarak bu hal hepimizi üzüyor da beni de çok üzüyor değerli kardeşlerim. Allah gençlerimize hidayet nasip eylesin. Bu halimiz hiç hoş değil. Bunlar Belalara ve musibetlere kapı açar. Bu şımarıklık, bu azgınlık, bu vurdum duymazlık, bu utanmazlık, bu arlanmazlık bizi perişan eder. Allah bizi afat musibetlerden muhafaza eylesin. Allah yar ve yardımcımız olsun. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Peygamberimizin, peygamberlerimizin şefaatine Cenab-ı Hak bizi nail eylesin. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi için, şerlerin defi için, ümmeti Muhammed'in sıhhat afiyeti için, Allah rızası için El Fatiha.